5N1K'ya devam ediyoruz. Tarihi Darphane Amire binasının bahçesinde sayılırız. İki binanın arasındayız. Şu günlerde Türk televizyon dünyasının yükselen yıldızı kim deseniz sanırım pek çok kişi aynı ismi söyleyecek.
<laughs> Şahan Gökbakar.
Şahan Gökbakar. <laughs> Şahan TV8'de Zoka adlı bir programı yapmaya başladı. Ben de severek ilgiyle seyrediyordum ama asıl büyük patlamasını Dikkat Şahan Çıkabilir'le sanırım zirveye doğru taşıyorsun. <laughs> Öyle mi demek o?
Evet, biraz öyle oldu.
Doğru. Pek çok yerde söyleşini okuyorum. Pek çok şeydesin. Sen böyle bir şey bekliyor muydun? Bir anda mı oldu bu? Sen kimsin Şahan sonuçta?
Ya <laughs> sen kimsin arkadaşım filan dedi.
Onu sorayım oradan. Yani <laughs> oyuncu musun?
<laughs>
Yani konservatuar ya da bir şey mi?
Ben Bilkent Tiyatro mezunuyum. 1998 yılında sanat hayatıma <laughs> okulda başladım.
<laughs>
Daha sonra 2002'de mezun oldum. İstanbul'a geldim. Hani buradaymış bu sektör, öyle dediler. Ama birazcık evde oturdum bir seneye yakın. Ondan sonra işte böyle...
İş mi bulamadın yani? Zorunlu olarak mı evde oturuyorsun?
Yo aslında yani iş bulmak için biraz çaba göstermek lazım böyle tiyatro mezunları için. Mesela işte kast görüşmelerine gitmek lazım. Arıyorlar sizi işte şöyle bir reklam şeyi var, gelir misiniz falan filan. Gidiyorsunuz böyle bir tane ufak handicamle çekiyorlar böyle. Ondan sonra adını söylüyorsun. Sağa dön, sağa dönüyorsun. Sola, sol dönüyorsun. Lan biz Biz tabii tabii.
Bayağı şey gibi yani. Sabıka kaydı gibi bir şey yani.
<laughs> Tabii tabii. Ondan sonra bir adını falan da tutuyorsun böyle, çok benziyor.
<laughs>
Ondan sonra biz sizi ararız deyip aramıyorlar. Ben böyle 7-8 tane yaptım. 9.'da cinnet geçirdim.
Ciddi mi espri mi yapıyorsun?
<laughs> Tabii tabii, çok ciddiyim ya.
Cidden. Ne yaptın?
Ya bana dediler ki işte gelin ama dediler takım elbise lazım dediler. Benim de yoktu o zaman, böyle çok şey giyiniyorum. Rahat spor falan.
O zaman böyle değil tabii yani.
Tabii canım.
<laughs> Bu yıldız olduktan sonra oldu.
<laughs> Bu tabii evet, yıldız olduktan sonra o zamanlar böyle işte bir atlet bir şeyle böyle ömrümüzü geçiriyorduk.
<laughs>
Ondan sonra yok be abi, <laughs> biraz espri yapıyorum.
Ya senin de durum çok kötüymüş o kadar. <laughs>
Neyse ama sonra hakikaten böyle gittim anneme dedim ki anne işte bana takım elbise lazım. E git al yavrum filan. Hazır da ay sonu ama ne yapalım filan dedi. Ben gidip takım elbiseyi aldım. Beni çektiler böyle sağa dön sola dön filan. Ondan sonra ararız deyip aramadılar.
Bari boydan mı çekiyor? Boydan mı çekiyorlar?
<laughs> Tabii tabii boydan. Aramayınca ben de takım elbiseyi giydim tekrar. <laughs> Geri gittim oraya.
<laughs> Tanısınlar.
Girdim mi?
Yani.
Tabii tabii bakın dedim bu takım elbiseyi aldım. Sağa dön sola dön için dedim bu kadar para filan. Başladım hüngür hüngür. Hiç arkadaşım yok İstanbul'da filan böyle.
Ciddi misin?
Tabii de bayağı. Ondan sonra dedim bir daha gitmiyorum lanet olsun. Evde oturuyordum. Aklıma böyle bir fikir geldi. Onu yazayım dedim. Böyle bir kağıda döküp bir işte televizyon kanalına götürdüm. Hoşlarına gitti. Bir 10 ay uğraştık o projenin üzerine. Zıbın da onun adı. O daha böyle işte Dean Martin, Frank Sinatra böyle varyete usulü bir işti. Tabii anlaşılamadı yani işin boyutu da anlaşılamadı. Ben de anlatamadım. Uğraştık, didindik. Sonra abuk subuk bir şey çıktı, olmadı.
Sonra TRT oldu. Bir TRT'de 5 bölümlük pazar eğlencesi faciası sundum. <laughs> Ondan sonra tabii 5 saat hem de canlı yayın.
Ciddi misin?
Bir de dekoru da öyle güzel dizayn etmişler ki 5 saatlik yayın koltuk yok.
<laughs> Ayaktasınız.
Ayaktayız böyle 5 saat.
Bayağı şey tezgahtarlık gibi bir şey yani.
Tabii canım, çok büyük şey böyle Ankara Radyosu geliyor şimdi de filan diye. Ben orada danslar filan böyle. Tabii teşekkür ettiler bize 5 bölüm sonra. <laughs> Pek uyumadık. Ondan sonra ve Zoka başladı. Zoka'da birazcık bir alan buldum kendimi.
Zoka benzeri olan bir program yani dünyada bir şey var mı böyle bir şey?
Evet.
Yoksa sizin bulduğunuz bir şey miydi bu?
Yok, Zoka Oblivious diye bir tane yabancı bir formatın Türkiye'ye alınmış haliydi. Adını da Zoka koymuşlar. Orası bir çok geniş bir playground, oyun alanı <laughs> bana.
Evet. Anlamayanlar için tercüme edersen çok sevinirim.
<laughs> Evet. Ondan sonra oyun alanını güzel değerlendirdim. Eğlendim. Ben eğlenince insanlar da eğlendi ve oradan böyle aa bak bu çocuk komik, bak bu çocuk iyi filan falan derken yine orada beraber çalıştığımız Alper Mesci ile yönetmen de o zaman. Şimdi yine programımızda yönetmenliğini yapıyor ve beraber böyle bir Dikkat Şahan Çıkabilir adlı televizyon şovunu oluşturduk.